Olayın ardından hem Çalışma Bakanlığı'ndan hem de Dilovası Belediyesi'nde görevden alınanlar oldu. Bakanlık 7 kişiyi açığa alırken belediyeden de aralarında bir belediye başkan yardımcısının olduğu 5 kişi görevden uzaklaştırıldı. Başlatılan soruşturmada gözaltına alınan 11 kişiden 7'si tutuklandı. 5 şüpheliye olası kastla öldürme, 2 şüpheliye ise suçluyu kayırma suçlaması yöneltildi. Bir kişiye ev hapsi verildi. 3 kişi yurt dışı çıkış yasağıyla serbest bırakıldı. Tutuklanan isimlerden iş yeri sahibi Kurtuluş Oransal aracında valizlerle kaçma hazırlığındayken Yalova'da yakalanmıştı. Parfüm üretim dolum ve depolama tesisindeki yangınla ilgili ön rapor çıktı. İhmaller zinciri gözler önüne serildi. Raporda alevlerin daha sonra alkol ve esans varillerini tutuşturduğu, birkaç dakika içerisinde de tüm katlara çıktığı yer aldı. İşyeri yetkililerinin asli, bina sahibinin tali kusurlu olduğu belirtildi. Yangın uzmanı, kimyager, iş güvenliği uzmanı, makine ve elektrik mühendislerinden oluşan heyetin raporu güvenlik zaafına vurgu yaptı. 7 kişiye mezar olan parfüm deposunun karşısındaki fabrikada ruhsatsızdı. DEM Parti Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu tam 40 ay önce gündeme getirmişti. O fabrika 7 kişi can verdikten sonra